Günaydın. Bugün Bebişko ile ilk tatilimize çıkıyoruz. Bir de bugün bizim Emre ile evlilik yıl dönümümüz. Evet, yani bir <laughs> senede hayatımızda gerçekten kocaman bir şey değişti. Burada kendisi. Şimdi Emre bir şeyler alıyor dükkandan da. Onu bekliyoruz. Araba durdu diye birileri kızdı. Evet, ilk defa bebişkomuzla bir tatile gittiğimiz için çok heyecanlıyız. Bakalım nasıl geçecek. Sapanca'ya gideceğiz. Orada çok tatlış bir ev kiraladık. Böyle bir 3 gün falan orada kalacağız. 2, 1, 2, 3 gece. 3 gece Sapanca'da kalacağız. Bakalım nasıl geçecek. Çok heyecanlıyız. Yani bebişkomuzla ilk tatil olması için heyecanlıyız. Birazcık, birazcık huysuzumsu bir bebek ama göreceğiz. Yolculuğumuz bitti. Evimize geldik. Evi de güzelce detaylıca çekerim ama yol en azından sandığım kadar kötü geçmedi. Yani Doğa huysuzluk yapıyor normalde yollarda ama şimdi bugün keyifli geçti. 3 kere uyudu zaten. Onun dışında emdi. Onun dışında etrafı izledi. Yani artık algıları biraz daha açılmaya başladığı için bir şeylerle ilgileniyor. Yani eskiden hiçbir şeyle ilgilenemiyordu. Şimdi bir şeylerle ilgilenmeye başladı. Doğa ilk defa bir kediyle bu kadar yakın haşır neşir oluyor. Ne var orada kızım?
Kedicik. Wow, korktuk mu?
<laughs> Bir ilgisini çekti sanki.
Korktuk mu bir şey ha? Wow.
Doğa! Ne var anneciğim? Ne o kızım? Kedi mi? Kedi mi var orada?
Kedi.
Kızımızı uyuttuk. Hemen yemek yememiz lazım.
Çok az bir zamanımız var bunu yapmak için.
Hızlıca. <laughs> Nasıl hissediyorsun? Kızımızla ilk tatilimize çıktık.
Çok güzel, ailecek geldik. İnşallah güzel geçecek.
Evet.
Şu anlık güzel gidiyor.
Kahve zamanı. Evet. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu kızım. İlk sabahımızdan günaydın. Tam kahvaltı yapacaktık ama birileri uyandı. <laughs> Çok tatlı duruyor. Sanki bebişko orada oturacakmış gibi biz de koyduk ve şimdi kahvaltı yapacağız.
Sıcak bir şey olursa bana.
Gel. <laughs> Gel. Seni. <laughs> Gel. Gel anne. Gel anne. Gel. Gel anne. Gel. Tatilimizi değerlendir şimdiye kadar kızımızla.
Kaç üzerinden?
10.
100.
<laughs>
Çok güzel.
Emre Usta mangal yapıyor. Nasıl gidiyor mangal?
Güzel. <laughs>
Hı. Şimdi mangal yapacağız. Ben çok acıktım. Sen acıktın mı?
Normal aslında 9'daydık, acıkmam lazım yani.
Evet.
Saat 5 oldu.
Başla. Aa, etleri marine edeyim. Biraz geç kaldım için ama. Hava kararıyor birazcık. Kararmıyor. Akşam oluyor. Saat 5.
Doğa ağlamadan salatamızı yapmamız lazım. Emre mangalı yapıyor. Ben de şimdi salatayı yapacağım. Ama Doğa uyandı. Yanımda bebek arabasında <laughs> oturuyor. Evet, bebek arabasında oturuyor. Bebek arabasında oturuyor. Bakalım kaç dakikamız var. Yoruldu, bayağı bir uyudu. Şimdi de uyumayacak büyük ihtimalle uzun bir süre ama olsun. Beraber takılırız. Biz de inanılmaz acıktık. Yani kahvaltıyı bayağı erken yaptık. Şimdi de yemek yiyeceğiz. Ve Doğa çok uslu oturacak. Biz yemek yerken Doğa Hanım çok uslu oturacak, değil mi kızım? Değil mi anneciğim? Kustun mu? Hay Allah'ım. Kustun mu? Çok mu kustun? Hı. Hı?
Otururken bunda değildi. Ben onu sallıyordum dün, değil mi?
Yemek yerken mi?
Hı hı.
Ha, kahvaltı da bunda değildi. Yemek de bundaydı. Kahvaltımızı yapacağız ama Doğa'ya hiç güvenmiyoruz. Hadi. Yeni günden herkese günaydın. Ay. Artık Doğa sabah erken uyandı. Sonra gene bir uyudu. Biz de o sırada onunla beraber uyuduk. Sonra kahvaltımızı yaptık. Şimdi dışarıda Doğa uyumuşken hemen havuza ikimiz beraber bir girelim dedik. Çünkü dün havuza beraber giremedik. Birimiz Doğa'ya bakarken diğerimiz anca yüzebiliyor. Bugün kızımız 3 aylık olacak. Yes. Evet, kombinimiz atlet. <laughs> Ama olsundu. Ama olsundu.
Kaç saat kaldı 3 aylık olmasına?
5.
Saat kaç?
5.30 falan. 1. O kadar ama anneciğim, kahve içeceğiz şimdi. Kahve içeceğiz burada, ailecek bir kahve keyfi yapmayalım mı? 3 aylık bebem. 3 aylık bebem. Ya resmen bebişkomuz 3 aylık oldu. Nasıl geçti aşkım 3 ay? Anlat.
Anlatıyor.
<laughs> Gerçekten. Belki uyur ya. Prens'i izliyoruz. Çok komikmiş. Uzun zamandır Emre ile beraber dizi izlememiştik. Değil mi?
Evet. Acaba neden?
Acaba neden? Şöyle küçük bir nedenimiz var Emre ile beraber dizi izlemememizin. Evet. Böyle küçücük bir sebep. Şu kadarcık, bu kadarcık minik bir sebep. Fincan olmadığı için şu bardakta kahve içiyoruz. Bunu da fileden aldık, mochi. İçi çok tatlı. Buradaki buzdolabı tam soğutmadığı için içi erimişti dondurmanın. <laughs> Kahve taşımamız çok komik. <laughs> Kusuyormuş. Hayır, kusuyormuş. Bir daha yap. <laughs> Şimdi güzelce giyindik. Doğan'ın 3. ayı ile ilgili fotoğraflar çekinelim dedik ama birileri çok mutsuz nedense. Tamam tamam. Tamam, ağlama. Yapacak bir şey yok. Yani çocuğumuz çatık kaşlı biri. Yapacak hiçbir şey yok. Güzel fotoğraflar çıktı ama ne kadar o mutsuz olsa da. Kızımız 3 aylık. Anneciğim ne yapıyorsun?
Tombiş bebek. Start.
Fotoğraf çekimimizi yaptık ama Doğa genel olarak her fotoğrafta ve her videoda mutsuz çıktı. Yeni uyandı ondan herhalde. Şimdi de yemek söylemeye karar verdik. Buradaki güneş çok güzel. Fotoğraf çekindik ama.
Çalmaya çalışıyor. Akşam yemeğimize ilk günkü pizzadan söyledik ama bu sefer birazcık yanlışlık yapıp büyük boy söylemişiz ve kafamız kadar iki tane pizza geldi. Evet, Emre düzeltti, kafamızdan <laughs> büyük. Masaya sığamadık bile. <laughs> Doğa da burada huysuz. Yani çok az vaktimiz var bu koca pizza yemeği. Yediğimiz kadar hepsini yemek zorunda değiliz. Son sabahtan herkese günaydın. Tatilimiz genel olarak çok keyifli geçti. Yani doğa beklediğimizden daha sakindi. Bize bir şeyler izlemeye de vakit bıraktı. Dışarıda bile uyudu yani. Emre ile aynı anda havuza giremeyiz diye düşünüyorduk ama girdik. Evet, aferin. Teşekkür ederim anneciğim. Teşekkür edelim. Bu sakinliğini evde de devam ettirmen dileğiyle. Evet, evet. Evet, çok sakin bir bebek değiliz yani genel olarak. Değiliz. Belki de temiz hava iyi gelmiştir. Olabilir mi? Olabilir mi? Birazdan evden çıkıyoruz. Bütün eşyaları, her şeyi topladım. Ev turu çekmediğim aklıma geldi. Minicik minicik bir ev turu çekeyim yani. Her yerde eşyalarımız var şimdi. Hani topladım ama valizler falan göstereyim. Şöyle kapıdan girince şöyle küçük bir masa karşılıyor bizi. Ondan sonra böyle üst kata çıkan bir merdiven var. Şurada küçücük bir mutfak. Sonra şurada şöyle bir salon. Şurada küçücük bir yatak odası. Küçücük değil. Yani yatak odası. Biz burada yattık doğa kuşumla. Üst katta normalde ben kesin üst katta kalırdım ama doğa var diye tabii ki de. Burası da bu şekilde. Üst katta hiçbirimiz yatmadık. Benimkiler beni aşağıda bekliyorlar. Benimkiler burada. Ve şöyle şeker bir bahçesi var. Kedimiz yemek yiyor. Burada şu şekilde bir jacuzzi'si var. Evimiz çok şeker. El sallayın. <laughs> Şurada da küçük bir mangal alanı var. Sizin girişini gösterelim bebeğim. Gel bakalım. Evimizin girişi. Şu bizim evimizdi. Şimdi gidiyoruz. Eşyalarımızı topladık. Gidiyoruz. Küçük sarı kafa var. Sarı kafa en son eve kontrolleri yapmaya gidiyor. Böyle çok tatlıştı. Burada da böyle bir havuzumuz vardı. Yüzdük değil mi? Sen yüzmedin.
Evimizden çıktık. Şimdi gerçek evimize gidiyoruz. Küçük bir benzinlikte mola verdik. Birilerinin altını değiştirdik. Şimdi de evimize gidiyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın.